İyi akşamlar. 23 yaşında bir üniversite öğrencisiyim. Benim anlayamadığım hoşgörü dini olan dinimizin mensubu birçok ülkede savaşlar, katliamlar günden güne artıyor. Pakistan, Hindistan, Irak ve birçok Afrika ülkesi buna örnek olabilir. Dinimiz mi bize yanlış öğretiliyor yoksa o insanlar mı dinimizi yanlış yorumluyorlar diyor.
Evet, şimdi bu sorulan soru, ben biraz önce Yaşar Bey'in açıklamaları üzerine çok güzel, isabetli açıklamalar yaptık. Konular birbirini tamamlayıcı bir mahiyette devam ediyor. Ancak bu soruya da zemin hazırlayacak bir iki müdahalem olacak. Naksetmek değil, açıklama babında. Emevi zulmü deniyor, bu meşhur bir söylem. Emevi zulmü inkar edilmez bir yaklaşım tarzı. Ancak şöyle de bir gerçekle karşı karşıyayız biz. İslam dünyasında iç harpler, fevkalade doruğa ulaşmış anarşik bir ortam. Böyle bir ortamdan çıkıldığı zaman bu işin tabii sonucu diktatörlüğe kadar varan otoriter bir rejimdir. Nitekim hatırlayın 80 ihtilali öncesini, anarşinin doruğa çıktığı bir dönemde bir ihtilal oluyor. Askeri bir yönetim, hatırlayın ne yaptı? İlk olarak üniversite gençliğini üniversiteye bağlamaya kalktı. Hücreler, odalarda bilmem ne filan. O zaman baskı altında, kontrol altında otoriter ve totaliter bir rejime ihtiyaç vardı. Toplumun gerektirdiği durum buydu. Emeviler de bunu yaptılar. Hem o şekilde güçlü yaptılar ki sonra o günün şartları unutulduğu için arıza gibi görülmeye başlamıştır. Mesela 12 Eylül ihtilali bu evrensel bir davranış tarzı olduğu için örnek veriyorum. Ne yaptı? Gençler dedi işte Türkçe dersleri alacak, beden eğitimi dersleri alacak, Atatürk ilke ve inkılapları olacak, sanat dersleri olacak. Vaktini üniversitede geçirecek. Öyle odalarda, hücrelerde, bilmem nerelerde ideoloji, birbirini boğazlamaya varan ideoloji yapmayacak. Emeviler de ne yaptılar? O zamanki dini hava içinde tek başına Hazreti Peygamber'in uzlete çekilerek Cenab-ı Hak'la baş başa yaptığı ibadetleri evlerinde fitne fesat çevirecekler diye camiye çektiler. Herkesin önünde yapacaklar dediler. Sünnetler camilerde kılınacak. Öyle farz namazla falan iktifa edilmez. Vaktin önemli bir kısmını camide geçireceksin. Bu bir otoriter yaklaşımın, milleti göz altında tutmanın bir yaklaşım tarzıydı.
Çok yanlış uygulamalar da oldu. İşte asırlardan beri devam eden kanlı olaylar var. Ama diğer Müslümanlar ellerini kollarına bağlı olarak durmadılar ki. Şiddetli bir muhalefet oluştu. O muhalefet Abbasi muhalefetidir. Mesela camide nafile namazların, sünnetlerin, peygamberin yapmadığı şekilde göz önünde kontrol altında tutulmasına muhalefet ettiler. Muhalefet. Ve onlar dediler ki nafile namazlar uzlete çekilerek yapılır. Riyadan, gözden uzak. Nitekim Hazreti Peygamber böyle yapmıştır. İşte onlara uzlete çekilenler manasına Mutezile dendi. Yoksa bir zat gidiyor, topluluktan ayrılıyor. Tezele vasıl diyor. Yok öyle bir, o bir hikaye. Ama muhalefetin herkesi toplumun göz önünde bulundurma tavrına karşı çıktıkları için. İmam-ı Azam da onlara destek verdiği için müthiş bir şekilde muhaliflerin adı bilahare biz peygamberin yolunu takip ediyoruz dedikleri için ehli sünnet vel cemaat olmuş. Onların muhalefet olarak iktidara verdiği isimler, siz yanlış yoldasınız, ehli dalalet. Peygamberin yapmadığı işleri yapıyorsunuz, ehli bidat. Bu mezhepler tarihindeki bu ifadeler, mezhep isimleri, o dönemdeki mezhep isimleri hep muhalefetin taktığı isimler ortaya çıkmıştır. İşte Mutezile dediğimiz o Abbasiler adaleti ön plana çıkarmışlar. 5 tane temel prensibinden biri. Ama onlar da aşırı davranmışlar. O Kerbela olayının intikamı alınmamış değil. Çok korkunç şekilde imtihan almışlardır. İntikam almışlardır. Tarihte bunlar yazılmıştır. Ama bu dile getirilmez de sadece Emevilerin vahşeti ve fecaati, İmam-ı Azam her ikisini de tenkit ediyor.
Ben Emevi ve Abbasi'yi ayırmıyorum. İkisi de Arapçıdır ve şiddetçidir.
Evet, ikisi de ikisinin de yaptığı dinden kaynaklanmıyor.
İmam-ı Azam'ı Emeviler değil, Abbasiler öldürdü.
Evet, tabii.
Emeviler işkence ettiler.
Muhalefet ettiği için.
Mansur öldürdü, evet.
Ve bunların her ikisinin de yaptığı İmam-ı Azam El Fıkhul Ebsat diye bir kitabı var onun. Diyalog şeklinde Ebu Muti el-Belhi denilen bir zatla diyaloglar şeklinde yürütüyor. Ve işte Emevi iktidarını orada tenkit ediyor. Siz emir bil maruf nehy anil münker yapacağız diye öyle münkerler irtikap ediyorsunuz ki diyor, sizin önlemeye çalıştığınızdan yaptığınız daha büyük bir kötülüktür.
Ama bakınız, okuyucumuzun sorusuna geliyorum. Buradan itibaren Yaşar Bey'in verdiği bütün örnekler o fıkıhtaki bugün için tamamının değişmesi gereken alanlardır onlar. Tamamının değişmesi gereken alanlardır. Ama o alanlar din değildir. Verilen örnek,
Ama hocam böyle algılanıyor işte. Belki sorun orada zaten.
şimdi efendim önce şunu ortaya konmak gerekiyor. Şunu ortaya, din Kur'an-ı Kerim ve onu destekleyen sünnettir. Kur'an-ı Kerim ve onu destekleyen sünnettir. Açıklayan sünnettir. Efendim, ama onu uygulayanların davranışları din değildir ki. Şimdi uygulayanlara bakarak kendilerini dinden dayanak bulmaya, buna bilim dilinde ad argumentum deniyor. Bir yüksek otoriteye kendini bağlamak.
Bağlama.
Bu fikir dünyasında skolastik zihniyet, kâlel üstaz, bir büyüye dayamak. Mutlaka ondan bir otoriteden güç almak. İnsan tabiatında bu var. Kendini dinden güç alıyor. Dini referans göstermek suretiyle yapıyor. Ama din hükümleri başka, kendi yaptığı başka. Şimdi biz objektif bilim adamları olarak Müslümanların ortaya koydukları manzarayı dinin ortaya koyduğu bir manzara gibi takdim edersek hem mantıkı yanlış yapmış oluruz. Elbette hiçbir ilim adamı bu niyetle bu örnekleri vermez. Ama halkımızın algıladığı görülen manzaranın o dinden kaynaklanmadığını vurgulayacak boyuna tekrarlara ihtiyaç var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Her duada, her mesajda dünya ve ahiret mutluluğunu ön plana çıkaran bir din, her vesileyle araştırmayı, incelemeyi, daha iyi, daha güzeli aramaya götüren bir dinin mensupları, eğer bugün Müslüman ülkelerin toplumlarını oluşturuyorsa, ya bu dinde arıza var demektir, ya bu dini uygulayan kişilerde arıza var demektir. Dinde arıza düşünmek Müslüman imanına ters bir yaklaşım tarzıdır. O halde her halükarda onun adına hareket edenlerde arıza var demektir.
Uygulayan.
O zaman uygulamadaki arızayı dinden kaynaklanmadığını, din ile uygulamanın birbirinden tamamen ayrı olduğunu vurgulayıcı açıklamalara ihtiyaç var. İslam dininin hiçbir unsuru, hiçbir nassı, peygamberin uygulamaları dahil, Bedir Harbi dahil, ikide bir onu örnek veriyorlar. O harp dahil hiçbir zaman doğrudan tecavüz edip kan dökme yoluyla gerçekleşmemiştir.
Hayır. Haşa haşa.
Kur'an'da cihada izin veren ayet, Müslümanları yerlerinden çıkarma davranışında bulunmalarına, evet,
Ki o konuyla ilgili bir soru hocam. İslam şiddet içeren bir din değilse hocalar cihadı nasıl
Onu ayrı ayrı ayrı
evet,
açıklıyor diye soruyorlar.
cevaplayalım.
ve savunmaya yönelik izinden ibarettir. Çünkü zaten ayetin başı üzine diye başlıyor.
Evet.
İzin verildi diye başlıyor. Yoksa doğrudan doğruya emir şeklinde değil. Yani bu yaklaşım her dönemde, ben konuşmamın başında arz ettim, Hristiyanlıkta da olmuştur bu. Yani Hristiyanlığın teorisine baktığınız zaman, <coughs> yaklaşımına baktığınız zaman son derece yumuşak barış dinidir. Hz. İsa'nın yaklaşımı böyledir. Ama Hristiyanlar böyle mi davranmışlardır? Tamamen tersini.
Tersine. Evet.
Engizisyon mahkemeleri Hristiyanlık öğretisine göre mi davranmışlardır? Ama onlar Hristiyanlığı uygulama adına yapmışlardır bunu. İşte bizim fıkıh kitaplarımızda yer alan zaten fıkıh geçici döneme ait hükümlerin mecmuasıdır.
Tespit ve inşa.
Tespiti o günün şartlarına göre ilim adamlarının, siyaset adamlarının hatta buldukları çarelerdir. Hukuk sistemidir. Bir şey var, çok önemli bu. Cumhuriyet'in ilk uygulamalarından biri hemen bir yıl sonra 3 Mart 1924 Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşudur. Genelkurmay Başkanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı aynı kanunla kurulmuştur. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan önce din işlerini yürüten Şer'iyye vekaleti ile Genelkurmay Başkanlığı'nın işlerini yürüten Harbiye Nezareti, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Nezareti, bakanlığı demek, aynı kanunla lağvediliyor.
Vekaleti.
Aynı kanunla lağvediliyor. Diyor ki dini mübini İslam'ın, bu ifadeye dikkatinizi çekiyorum. 3 Mart 1924 tarihli kararname. Dini mübini İslam'ın itikadat ve ibadatına dair hükümler ve hizmetler ile ibadethaneleri yönetmek üzere merkezi hükümette başvekalete bağlı bir Diyanet İşleri Riyaseti kurulmuştur. Din-i mübini İslam'ın muamelat-ı nasa dair hükümleri
Dikkat et. Evet.
Yürütmek hükümet ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilmiştir. Evet. Ve devamında da işte Erkan-ı Harbiye Umumiye, yine başvekalete bağlı Erkan-ı Harbiye Umumiye Riyaseti, Başkanlığı kurulmuştur. Şimdi burada bizim usulü din kavramlarından biri ortaya çıkıyor. İslam dininin hükümleri temelde ikiye ayrılır. Bir kısmına diyani hükümler denir. Bunun mastarı diyanettir. Diyani hükümler. Diğer kısmına da kazai hükümler denir.
Diyani veya taabbüdi de denir. Daha iyi anlarlar onu.
Evet. Diyani demek kanunda itikat ve ibadet demek. 30'lu yıllarda, 36 civarında bir de ahlak ilave edilmiştir buna. Ki ahlak esaslarının Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlanıp bağlanmaması mecliste çok geniş tartışmalara sebep olmuştur. Diyanete bağlarsak ahlakı ne olur, bağlamazsak ne olur tartışma neticede Diyanet ki gerçeği öyledir. Diyanet kavramı içinde yer alıyor ahlakta. O zaman inançlar, itikadat, ibadetler, işte namaz, oruç, hac, ilahiri ve ahlak esasları diyanettir. Bunlar diyanettir. Geri kalan kısım medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku, ceza hukuku, ilahiri hukukla ilgili diğer kısımlar muamelat dediğimiz, muamelat-ı nas diyor kanun ki dinde de adı muamelattır bunun.
Yani muamelat.
Detay isimleri farklı olmakla birlikte o Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilmiştir. Evet. İşte şimdi Mecelle-i Ahkam-ı Adliye adı zaten adli hükümlerin mecellesi. 30'lu maddelerdir sanıyorum. O ezmanın tagayyürü ile gene evet 39 olacak galiba.
Genel maddelerin 20, 30 olabilir. Evet. Evet.
Ezmanın tagayyürü ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz. İbare böyle de biz bunu açıklamalarda, evet, öğrencilerimize açıklamada dindeki gerçek terimleriyle söyleriz. Geçenlerde bir muhterem üstaz kanun ibaresi öyle değil diye beni tavsiye etmişti bir toplantıda. Ezmanın tagayyürü ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz diyor. Ama onun içerdiği anlam fıkıhta ezmanın tagayyürü ile ahkam tebeddül eder. Tebeddülle tagayyürün önemli bir farkı vardır. Tagayyürde değişmeler, ıslahatlar filan söz konusu olabilir. Tebeddül biri kaldırılır, bedel olarak öbür sistem ortaya konur demek yani.
İşte bütün bu üzerinde tartışılan tarih boyunca kötü örnekler teşkil eden uygulamalar bu zamana göre değişkenlik vasfını taşıyan muamelat-ı nasla ilgili hükümlerdir. Evet. Genelde. Yani esirlere nasıl muamele edilecek? Esirlere nasıl muamele edilecek? Temel prensibi Kur'an-ı Kerim veriyor. Ama o günün geçerli hukuk sisteminde, nasıl Fatih Sultan Mehmet Nizam-ı Alem için karındaşını katleyleye demiş.
Şartları neyse.
Bugün duyduğumuz zaman tüylerimiz diken diken oluyor. Fatih Sultan Mehmet kanunnameleri çıkardığı zaman dünya çapında ilim adamları vardı. Maneviyat adamları da vardı Fatih'in etrafında, hocaları vardı. Ama hiçbiri itiraz etmedi şehzadelerin boğdurularak öldürülmesine. Çünkü nizam-ı alem için diyor. Sonra Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri deyip çok güzel kanun çaldığı için Kanuni adını almamıştır o. Kanunnameler çıkardığı için kanun adını almıştır. Onun çıkardığı kanunlar da var. Ama bunların hiçbiri din değil. Yaşar Bey'in isabetle vurguladığı gibi. Bir ufak şeye daha ilave yapayım. Selçuklular döneminde çok güzel Kur'an tercümeleri var. Aydınoğlu Mehmet Bey'in yaptırdığı bir satır arası Kur'an tercümesi var.
Hı.
Aydınoğlu Mehmet Bey'in. Aydınoğlu Mehmet Bey 13. yüzyıldır.
Ondan önce de var ya, Muhammed bin Hamza var ya.
Yok. Hemen hemen bizim şeyin Profesör Ahmet Topaloğlu'nun doktora tezi olarak yayınladığı hemen hemen aynı dönemdir onlar.
Evet. Hı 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 hı. Ahmet bin Hamza'nın.
O dönemde yaygın, çok enteresan, Kur'an-ı Kerim'deki her kelimenin altına Türkçesini yazmışlar. Satır arası tercüme diyoruz biz buna. Yani İslam tarihinde, özellikle Türk İslam tarihinde Hicri 4. asrın büyük Hanefi müçtehidi İmam Ebu Mansur Maturidi, ki bendeniz onun üzerinde çalışıyorum yıllardan beri. Tevilat-ı Ehli Sünne dediği büyük eseri ki kelami görüşlerinin bütün detaylarına kadar aksettiği eser şimdi neşrediliyor. Yani bir hayli de ilerledi neşri.
8 ciltli yapıldı.
Yapıldı daha.
Bekir Bey'in de giriş yazdı.
Evet. Ama ondan önce Mısırlı iki profesör Avadayn diye iki cildini yapmıştı.
O ayrı, evet. Ama bence bu Türkiye'deki yayın daha güzel.
Bu daha güzel. En güzeli tabii.
Evet, kesinlikle.
En güzeli bu. Mesela Kur'an-ı Kerim'i işte bir manada adı hem de tevil adı bakınız.
Tevilatül Kur'an esas adı, evet.
Maturidi'ye göre tefsir yapma yetkisi Allah'ın kendisine aittir. Biz tefsir edemeyiz ki o usul fıkıh tabiridir. Müfesser diyoruz. Bir ayet bir başka ayeti açıklarsa o açıklanan ayete müfesser diyoruz. O zaman bu tefsiri yapan Allah'ın kendisidir. O diyor Allah'ın yapacağı iştir tefsir, biz ancak tevil edebiliriz diyor. Girişinde bunu söylüyor. Ama Kur'an-ı Kerim'i bakınız elden geçirmiş, o günün diline adapte etmiş, Arapça adapte etmiş ama etmiş yani.
Baştan sona. Baştan sona.
İşte evet. Kur'an dilinden farklı bir üslupla etmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim tercümelerine bakarak, bakınız bu Yaşar Bey'in ifadesini destekleyen bir ifade benimki. Tercümelerine bakarak Kur'an böyle söylüyor demek çok isabetli değildir. Çünkü tercümede mütercimin tercih ettiği anlamlar söz konusudur. Onun için farklı tercümelere de bakmak gerekiyor. Veya eğer biliyorsa Arapça orijinale bakmak lazım. Bilmiyorsa da Allah'ın emrine uyup fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız <laughs> bilene sorun diyor Allah.
Yalnız orada bir Sayın abi bir şeyi vurgulayalım. Yani Kur'an tercümesini okuyarak Kur'an bu konuda şöyle diyor hükmünü tabii ki bir rezervli vermek lazım birçok yani müteşabih ayetlerde özellikle ama yani mesela şöyle bir zehaba gitmesin kimse.
Rezervli vermek lazım.
Ya şarap içmek haram mı? Anneye babaya dayak atmak günah sayılır mı? Hırsızlık olur mu? Yalan söylemenin bir kıvırma yolu. Bunları Kur'an'ın herhangi bir tercümesinden okuduğu zaman %100 doğruluğuyla tespit eder. Bunları demek istemiyorsunuz.
Tabii.
İnanın yarın buna ait sorular gelir. Hiç şüphem yok bunda.
O zaman bir kere daha söyleyeyim.
Yani
6230 ayet benim bir kendi hazırladığım bir bilgisayar programı var.
evet.
Bir database. Orada Yaşar Bey'in meali dahil onlarca meal var. Kıyaslama imkanı veriyor. İlim dünyasında yararlansın diye yaptım onu. Oradaki sayıya göre 6232 ayet var. Bu 6232 ayetin 250 civarı biraz yan bilgileriyle beraber çoğaltırsanız 450'ye kadar ahkamla ilgili ayetlerdir. Özel eserler yapılmıştır ahkamla ilgili ayetlerin tefsirleri. Ama 500'ü hiçbir zaman geçmez.
6000 ayet genel bilgilerdir, edebi bilgilerdir, kıssalardır, ibrettir, öğütlerdir. Elbette bunları hangi mealden açsanız büyük bir zevkle takip edersiniz, okursunuz. Ama iş hüküm çıkarmaya gelince o biraz uzmanlık isteyen alandır ki her alanda olduğu gibi hüküm çıkarmanın da bir mantığı, metodolojisi vardır. Yoksa elbette zina etmek, zinaya yaklaşmayın. Bu ayetin
Yani dinin olmazsa olmazlarını, dinin buyruklarını Kur'an'ın herhangi bir mealinden okuyan anlar. Şunları yapma, bunları yap. Şu ibadetleri yap. Bunları anlar ama 604 sayfalık bir kitap bu işte söylediği gibi nihayette 500 ayetle ifade edilecek çerçevede değil. Şimdi adam geliyor, efendim Lut kavminin falan onlar nasıl helak edildiler? Hazreti Nuh'un karısı ve oğlu kendisine karşı çıktı. Niye karşı çıktı? Ya bunları Allah'tan başka cevap verecek kimse yok. Ama karşı çıktığını söylüyor. Bize lazım olan bu. Yani diyor ki Hazreti Nuh'un oğlu düşmanlarıyla birlikteydi ve onların içinde helak oldu. Şimdi benden Hazreti Nuh'un oğlunun fotoğrafını niye istiyorsun? Ben onu nasıl vereceğim sana? Yani bir de bunları getirip bunları bilemiyoruz. O zaman biz Kur'an'ı okuduk mu bir şey anlamıyoruz. Böyle değil bu iş. Herhalde şurada bizim anlattıklarımız bir çerçeve veriyordur. Yani dininin, imanının olmazsa olmazlarını Kur'an'ın tercümesinden herkes okur, anlar. Onun ötesi için de biraz ter dökmek ve biraz ilim adamlarından nasiplenmek lazım.
Ve ilim. Kısa bir, hocam tabii buyurun, bir kısa bir ara vermem lazım.
bu noktada izin verirseniz, yok, şurada hemen bir ilave, havası geçmeden söyleyeyim.
Hemen sözünüzden sonra verelim. Buyurun lütfen.
Kur'an-ı Kerim'de verilen örnekler, hani edebi bir eserdir dedik ya, aynı zamanda benim bir tercüme şeklim var. Meal yapanlar kulaklarını tıkasınlar. Mesela dedik ya diyor Allah. Mesela dedik ya. Ve daraballahu meselen ve yadribullahul emsal vadrib lehum meselen. Allah darbı mesel söylüyor. Yani örnek veriyor. Bunun tam Türkçesi bana göre mesela dedik ya. Mesela meselüllezine yunfikune diye başlıyor. Mallarını infak edenlerin örneği, meseli şudur. Yasin suresinde herkes okuyor. Vadrib lehum meselel hayatid dünya.
Mesela Eshabel Cennet.
Meselen ashabel cenneti. İz ca'ehel mürselun. Yahut mesela ve ca'e raculun ve
Min aksal medineti yes'a.
Min aksal medineti raculun yes'a. Kale ya kavmittebi'ul mürselin.
Mürseli.
Şimdi bakınız. Bir adam şehrin uzak bir tarafından koşarak geldi, şöyle dedi. Biz bir köye, bir bölgeye şöyle gönderdik. Genelde bir topluluk diyor, bir adam diyor, bir bölge diyor. Ne tarih adı veriyor, ne bölge adı veriyor, ne kavim diyor mesela, bir topluluk.
Evet.
İşte bunlar da Cenab-ı Hak bize tarihi bir gerçek olarak anlatmıyor onları. Daha doğrusu ihtiyatlı söyleyeyim.
İbretini.
İhtiyatlı söyleyeyim çünkü çok Molla Kasım var bizim dönemimizde. Gayesi tarihi bir gerçeği anlatmak değil. O olaylardan çıkan ibreti hidayet kitabı olarak Cenab-ı Hak bize anlatıyor.